Nerede kaldı? Evet ya, Asya nerede kaldı? Zil çalmayı denerim mi? İlk sen gelmiştin Mila. Denemedim, bir deneyeyim. Ya yeter. Gelmiyor. Neden? Kapıyı da çalalım. Tık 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 tık. Mila! Bir daha zile basayım. Geldim kızlar. Geldim. Geçin, gelin içeriye. Ha sonunda be açabildin Asya. Evet ya Asya. Heh, gelin. Oturalım bir ne yapacağımızı düşünelim. Tamam. Tamam. Şimdi videoyu başlatalım. Evet, şimdi başlat. Hepinize merhabalar Asyalarım, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pijama partisi çekeceğiz. Yuhuu! Yuhuu! Yeah! Hepimiz çok mutluyuz. İlk defa pijama partisi çekeceğiz. Ve sizlerle birlikte. Aynı kıyafetleri giydik, aynı tokayı taktık. Asla bilerek değil. <laughs> Şaka yapıyorum. Tabii ki de hepimiz böyle giyindik. Evet. Böyle arkadaşlarım olunca çok eğlenceli olur. Ay, oturalım ya. Şimdi ilk ne yapalım kızlar? İlk bir maske yapalım. Sonra kahve içelim veya ne yaptıysam artık. Bubble tea aldım, bir de kahve yapabilmeniz için süt falan aldım. Kahve mi içelim, bubble tea mi içelim? Ben bubble tea içeceğim. Ben de. O zaman hepimiz bubble tea içelim. Gelin kızlar, hadi ilk bir maskelerimizi yapalım. Tamam. Bu videoya özel 3 farklı maske aldım. Ondan herkes seçsin. Ben mor. Ya ben mor istiyordum. Tamam, o zaman ben pembe.
Al bunu da giy. Ben pembe istiyorum. Veya Mila sen pembe giy. Yasmin sen kahverengi giy, ben de mor giyeyim. Tamam olur, bana fark etmez. Tamam. O zaman giyinip gelelim. Evet Asyalarım, biz giyindik ve hazırız. Şimdi ne yapacağız? Şimdi belki videolarımızı izleriz birlikte. Bakarız falan yorumlara. Olur bence, çok güzel. Evet ya, güzel. Hadi şimdi içeri geçelim. Ama ilk üst kattan bubble tea'leri alalım. Tamam tamam. Şimdi geçelim. Kapatalım. Evet geldik Asyalarım. <clears throat> Evet geldik. Şimdi mutfaktan seçelim. Bir de tatlı yapmıştım. Şu muzlardan aldım. Çikolatalı muzlu, muzlu çilekli falan. Çok severim ben. Ben de çok severim. Şimdi bakalım bakalım hangi bubble tea'lerimiz. Hepsi iki tane mor, bir tane yeşil. Kim yeşil rengi seviyordu? Ben karıştırıyorum da. Unuttum yani. <laughs> Ben de moru severim. Herhalde Yasmin yeşili seviyordu. Evet, ben yeşili seviyordum. Hop. O zaman Mila ile biz mor bubble tea içelim. Şunu da kapatalım. Şimdi bunu da kamerayı biriniz tutabilir misiniz? Ben tutarım. Tamam Yasmin, ben de bunları tutayım. Aşağıya inelim şimdi. Tamam. Aşağıda da laptop var, ondan izleyeceğiz. Evet geldik Asyalarım. Ay, videoyu açmadım da. Ha tamam, aç. Evet Asyalarım, aşağı indik. Şimdi şunu da kapatalım. Ay. Şunu kapatalım. Şimdi geçelim içeriye. Hop hop. İstersen ben içeriden tripod, büyük TikTok tripodunu alayım. Öyle koyalım Yasmin, olur mu? Tamam olur, sen getir.
Evet Asyalarım, şimdi aldık geldik. Şunu şuraya koyalım. Tadı da çok güzelmiş. Teşekkür ederim ya Asya. Ben de teşekkür ederim Asya. Bir şey değil Mila veya Yasmin. Ben de şuradan laptop alıp geleyim. Şuraya koymuştum. Tamam. Buradan görebiliyorsunuz değil mi? Ben birazcık daha böyle geleyim. Ben de biraz böyle. Tamam. Çok oldu. Hop. Tamam, böyle oldu. Şimdi Asyalarım, biz videolarımızı izleyip film izleyip geleceğiz. O zamana kadar içeceklerimiz biter. Ve şimdi kapatıyoruz. Evet Asyalarım, biz Yasmin'le içeceklerimizi bitirdik. Şimdi Mila'nın bitirmesini bekliyoruz. Evet. Ben de içeyim bari. Ellerine sağlık Asya. Bir şey değil Milacığım. Ben de yiyeyim. Çok güzel olmuş. Bir şey değil. Rica ederim. Şimdi bunları koyalım. Ben kamerayı alayım. Şöyle tripoduyla birlikte Asyalarımı alayım. Hop. Bence şimdilik şey bitmiştir. Kurumuştur yani maskeler. Hemen çıkartalım da yüzümüz kızarmasın. Evet, aynen öyle. Aynen, aynen öyle. Şimdi gidip çıkartalım. Hop. Şimdi Asyalarım, yüzümüzdeki maskeleri çıkartacağız ve şu parıltı katan bu yüz kremini süreceğiz. Evet. Yani onu sürüp geleceğiz. Evet Asyalarım, işte. Bunu yüzümüze süreceğiz. Şimdi maskelerimizi çıkartalım. Şunu da şuraya koyalım. Oha! Oha! Bayağı parlamış. Acaba bizimkiler nasıl oldu? Evet ya, çok güzel parlamış. Evet işte. Şimdi Mila ilk sen çıkar. Tamam. Hop.
Ne oldu? Mükemmel gözüküyorsun. Evet, mükemmel. Aa, çok merak ediyorum. Aynaya bakabilir miyim? Tabii ki de bakabilirsin. Bak bakalım ne sormuşsun. Hop. <gasps> İnanamıyorum. Mükemmel. Hadi Yasmin kanka sen de çıkar. Tamam. Hop. Hop. Senin de yüzün çok güzel parlamış. Şimdi bunu sürdüğümüzde daha çok parlayacak. Yani ayna gibi olacak. Tamam, şimdi şu peçeteyle sileceğiz. Tut bir Mila. Hop. Hop, tamam. Tut bir Mila. Şu kamerayı şuraya koyayım ya. Tutamıyorum. Tamam. Şimdi gelin ben sizin yüzünüze süreceğim. Hop. Şöyle. Çünkü tek yalnız duramaz. Şimdi geçin karşıma. Na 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 na. Tamam, şimdi şunu şuraya koyalım şimdilik. Sonra atacağım. Hop. Geç, gel Yasmin. Tamam. Tamam. İki. Şimdi ben kendime süreceğim. Yok ya, biz sana yardım edelim. Evet evet. Tamam olur. Ver bakalım. Mila kanka sen dök. Tamam. Din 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 din. Tamam. La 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 la. <laughs> Şöyle. Tamam. Şunları da şuraya koyalım. Asya nereye koyuyordum bunları? Şey şuraya koyuyordum. Şunu da şuraya. Tamam, şimdi Mila ve Yasmin üstlerimizi değiştirelim. Videoyu bir kapatalım. Giyindikten sonra görüşürüz. Sonra kahve yapacağız. Yeah, kahve. Evet, şimdi geçelim.
Evet Asyalarım, şimdi yaptık. Yani üstümüzü değiştik, geldik. Şimdi kahve yapalım. Hepimiz birlikte kahve yapalım. Herkes istediği sütle yapsın. Çünkü süt, bir de şey sütü var. O sütün ismini bilmiyorum ama aldım geçen gün. Oo. Deneriz ya hepimiz. Deneriz ya. Tamam hadi. Çıktığımızda görüşürüz. Evet Asyalarım, şimdi geldik. Kahve yapacağız şimdi. Kahve. Hadi gelin bardaklarımızı alalım. Hop. Buyur Mila, buyur Yasmin, buyur kendim. <laughs> Şimdi bardaklarımızı şuraya koyalım kızlar. Hop. Mila ne yaptın? <laughs> Oturma. Dıt. Şimdi hop. Bardaklarımızı koyalım şu üst tarafa. Hop. Hop. Ay. Şöyle koyalım işte ha. <clears throat> Şöyle koyalım işte Asyalarım. Şimdi sütlerimizi seçelim. Çünkü değişik bir süt aldım. Yeşil bir süt. Şöyle bir süt Asyalarım. Bunun ismini bilen lütfen yorumlara yazsın. İsmini bilmiyorum. Şimdi kim bu sütle yapacağız? Kim diğer sütle yapacak? <clears throat> Ben bu sütle yapacağım. Ben de bu sütle yapacağım. Ben de bu sütle yapacağım. O zaman kızlar siz buraya geçin, ben koyayım ama. Tamam. Tamam. <clears throat> Şimdi dökelim. Sonra üstlerine kahve koyacağım. Hemen şunu da <clears throat> dolaba koyayım. Tamam şimdi. Ay. Evet şimdi Asya'larım. Kahvemizi koyalım. Üstüne birazcık daha süt koyacağım Asyalarım. Çünkü tam sütlü kahve gibi olsun istiyorum. Yani hepimiz de beğeniriz. Şöyle. Şunu da. Tamam. Kahvemizi de koyduk. Sütten ne kadar koyayım? Az mı koyayım? Çok mu koyayım? Orta mı koyayım? Ben koy işte biraz. Tamam benim de biraz koy. Tamam ben de biraz biraz koyayım. Şöyle.
Evet Asyalarım, şimdi koydum. Tamam. Şimdi kahvelerimizi alalım. Şimdi aşağı inelim. Asyalarımızla sohbet edelim. Evet. Şimdi aşağıda görüşürüz. Evet. Bu videoda acaba kaç tane evet dedim? Bilmiyorum. Bilmiyorum. O zaman Asyalarım yorumlara kaç tane evet yazdığımı yazın. Şimdiki evet de sayılıyor. Şimdi de evet dedim. Şimdi de evet dedim ha. İşte yazın Asyalar. Şimdi geçelim. Hop. Hop. Asyalarım bu arada Yasmin'in kanalında bir video var. Ona tepki çekelim mi? Ben izin aldım. O da evet dedi. Evet dedim. Ondan çekelim istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi içelim. Konuşarak içelim. Evet Asyalarım, kanalıma, videoma. Ay, başlangıç yaptım. Bitişte başlangıç yapan ilk YouTuber, Tokatuber. Dıdıdıdım. Çok güzel bir başlangıç. Bitişte bile başlangıç yapıyorum ya. Ben bir dahiyim. <laughs> Evet Asyalarım, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone olmayı, like atmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın ve Mila'nın ve Yasmin kanalına gitmeyi unutmayın. Güle güle, bay bay. Bay bay. Bay bay.